Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Efe. YouTube Gamer kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ses bombası yapacağız. İlk küçüğünü yapımını hemen yapalım. Hemen küçüğünü yapacağım. Hemen acele acele yapıyorum. Buralar çok hızlı olacak. Ben biraz hızlı çocuğum bu arada. Yani hızlıyım. Yani bunu böyle yaptıktan sonra hemen açıyoruz. Bu arada kamera arkasında Yiğit var. Yiğit hemen şeyleri var bakalım bombalarımızı. Şu an bir tane bombamız geldi. Bu büyük olanı vardı. Bu normali. Bunu da yaptım. Üç tane bombamız var. En küçüğü bu. Sonra A dört, sonra da bu. Şunu şöyle ben sonra göstereyim. O biraz büyük çünkü. Yapımını da göstereceğim zaten. Başlıktan görmüşsünüz. Yani başlıktan da görmüşsünüzdür. Bayağı büyük oluyor. Yiğit şu an açık güzel gözüküyor mu her şey? Tamam. Bu küçüğü yaptık hemen. Şöyle. Olmadı. Daha yeni olduğu için tam yanlış. Bunda nasıl ses çıkıyor? Bundan böyle. Bunların burasına şeyi yazabilirsiniz bu arada, kelime falan. Çıt anlam. Çıt kelime anlam. Ben bunu hocalara veriyorum. Bu da büyüğü. Bakın şöyle gösterebilirim. İkisi de A dörtten yapılıyor. Şöyle. Bakın bunun boyu böyle. Yani bunun boyu yani aralarında bayağı bir fark var. Sanki kuş almıştım gibi. Kuş kadar böyle bir şey. Kuştan da büyük. Patlatıyorum. Patlatıyorum. Yiğit şu an arkada kamera görmeniz lazım. Kapattı şu an. El Fatih. El Fatih oldu bu arada arkadaşlar. Patladı şurası. Yiğit kamera arkasında gülme krizi geçiriyor. Ben de geçiriyorum.
Orada yırtıldı.
Bakın şurada böyle vurdum. Yiğit kamerayı al gel.
Aha.
Kamerayı al gel.
Nasıl yırtmayı becerdiysen artık onda. İşte. Efemizde.
Arkadaşlar şöyle oldu.
Arkadaşlar e, bakın.
Beni çek. Arkadaşlar şöyle oldu.
Arkadaşlar.
Bakın şurası şöyle gitti.
Yani şuraya gördüğünüz gibi.
Oy, burası da gitmiş.
Arkadaşlar şurayı gördüğünüz gibi buraya e, çarptırdı.
Bana beni göster.
Yırtıldı.
Beni göster. Arkadaşlar şimdi bakın. Bunun burası böyle yırtıldı. Nasıl oldu derseniz ben buraya böyle vurdum. O sıra böyle gitti işte.
Hala çalışıyor.
Yani çalışıyor çalışıyor. Şimdi daha fena gitti. Yani şu an çalışacağından sonra büyük, bu, bunun yapımı çok güzel olacak.
Abi büyük karta başlayacağım mı? Ne mi yırtıldı?
Gitti. Gidiyor da gidiyor. Allah Ekber dağlarına kadar gidiyor. Allahu Ekber. Dağlarına kadar gidecek. Bak, şuraya vuralım. Orası ayrı ama.
Arkadaşlar ben de böyleyim.
Evet, şu an şu halini görün. Yiğit gel.
Aynada, aynada güzel görünüyormuş lan.
Yiğit gel. Yiğit gel. Bu böyle bir şey oldu.
Abi yırtsana.
Lan.
Sana bir şey vereceğim. Az tut. Kendine. Kendine tut. Sana bir şey vereceğim. Şundan, şundan kesersin.
Bu artık gitti ama bu kalsın. Hadi. Şimdi kamerayı yerine koyalım. Bu sıra ben kamerayı tam ortalayayım ki. Yani kamerayı yerine koyabilirsin. Kameramız yerinde. Gözüküyor mu Yiğit?
Gözüküyor.
Kart gözüküyor mu?
Hı hı.
Şimdi bak ben bunu yapmıştım. Sonra geri açtım.
Arkadaşlar bir kere yapmayı denedi ama yanlış oldu.
Şimdi az önce bir hata oldu yapımında. Yaparken bir şeyi yanlış yaptım. Yani o yüzden olmadı. Şimdi baştan yapacağım. İnşallah şimdi daha iyi olacak. Bir şey hatasını yaptık orada. Şimdi burayı böyle katlarken yani burayı yani şöyle yaptım bir dahakine az önce ben.
İstersen yeni kart verebilirim.
Burayı böyle yapmıştım. Ondan sonra bunu böyle yaptım. Sonra burayı da böyle katlamıştım. Ama küçüğüyle aynı bu. E şimdi bunu böyle alacağım. Büyüğünde biraz zor olabilir. Kağıt kalın oluyor. Yani kağıt biraz kalın olunca da olmuyor işte. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra bunu hemen böyle katlıyoruz. Bunu böyle katlıyoruz. Ve büyük ses bombamızı elde etmiş oluyoruz.
Oley!
Oley. Yaşasın.
Ama biraz da kulak sağır edici. O yüzden yuh.
İsterseniz iç içe geçirelim.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada e, abimin kullandığı defterde şu büyüklükte gösterebilirsem
Markayı böyle atamıyorum.
göster abi sen.
Şunu al sen. Bakın ikisi iç içe şu an. İnanmıyorsanız da şöyle git çek çek. Al kamerayı gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kamerayı çek. İkisi eş iç içe şöyle koyuyorum. Geç şuraya geç. Daha iyi.
Abi biraz patlayacak ama.
Hadi beni çek. Olana bakar mısınız?
<laughs> Abi içteki içteki patladı mı? Yırtıldı mı?
İçteki patlamadı.
O yeni.
Evet. Bakın şimdi şöyle çektik. Bundan normalde bu şekilde ses çıkar. Yine yapalım. Az küçük bir şey yırtıldı.
Neyse boş ver.
Bunlara şu geri dönüşme atacağız, tamam mı? Burada karne var. Bu arada yine gidecekti. Gitmedi Allah. Allah'mış. İyi bu yani şey oldu, gitmedi. Bu arada oyun videoları gelir.
O zaman o zaman abi bu işe yaradı.
Bunu da
Arkadaşlar abim testini gösteremem.
bunu da içine ettik, şöyle bakın.
Abi sen bunu ben sen bunu bana ver. Arkadaşlar saldırıyorum. İşte video sahibine saldırıyorum.
Hadi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.